Evet dostlar, cümleten selamünaleyküm. Masetero kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir Legend Online Reborn videosuyla daha karşınızdayım. Ee, bugünün konusu ne diye soracak olursanız, herhalde video başında da belirtmişimdir diye düşünüyorum. Özellikle altını çiziyorum. Alan çarı, yani eksi otuz dokuz ve altından üstü de olabilir tabii ki, fakat altı için, yani eksi otuz dokuz için bahsediyorum. Bu etkinlik her ay gelen bir etkinlik bu arada, hani sadece şu an videoyu ne zaman izliyorsanız izleyin, ona özel bir şey değil. Bu etkinlik her ay sonunda gelen bir etkinliktir, şu harcama ödülü etkinliği. Ee, oyunun en ee, bu arada bizim klandan değil mi arkadaş? Maşallah, elinize sağlık diyelim. Ee, neydi onun adı? Şöyle söyleyeyim, nerede kalmıştım ha? En önemli e, etkinliğinden biridir. Çünkü neden? Şöyle söyleyeyim hemen. Lafı çok uzatmayalım. Mantığını söyleyelim ve baş, başlayalım abi. Göre, görebildiğiniz üzere altın çantasından tam tamına kırk beş, yani neredeyse elli elli beş, belki altmışa yakın, elli beş altmışa yakın günlük olarak çanta alıyorsunuz üç bin elmas harcadığınızda. Bu etkinlik sanırsam, e, birkaç güne özellik, bir haftada alıyor değil mi? Bir hafta olması lazım. Yani her güne vurduğunuzda mükemmel bir altın kasıyorsunuz. Yani milyon milyon olarak. Zaten çoğu alan çarı da bu şekilde kasıyor. Bakın burayı görüyorsunuz. Altın dolu harcadığımıza rağmen. Haricinde bu etkinliğin bir güzel yanından birisi de şu. Eşya takası mıydı? Bakayım neredeydi? İhtilaf takası. E, zaten bu gelince şans takası da geliyor bu etkinlikle birlikte. Onun yanı sıra şöyle bir şey var abi. Ee, hı, buradan e, bu istediğim materyalleri toplayıp kırk adet fashion parçası ve yanında da S-set alıyorsunuz her ay. Yani şu S-set'i geçtim de yanındaki kırk tane fashion ruhu çok önemli. Parçası değil pardon, ruhu. Yani o yüzden çok mantıklı ve çok iyi bir etkinlik. Haberiniz olsun. Bilmeyenler için anlatmış oldum. Şimdi, e, şöyle söyleyeyim bilenler için de e, hesabımızın son durumunu inceleyeceğiz. Haricinde ufak tefek e, işte elmasımız var. Kalan elmas. Onu har kalan diyorum pardon. Yani yüklediğimiz elmas. Onu harcayacağız. Bir şeyler yapacağız. Şimdiki önce şunları bir alalım abi. Bunları ufak ufak bir aldıktan sonra ee, evet. Ha, bu arada şöyle söyleyeyim dostlar. E, beni bilen biliyor zaten. Artık hani tekrardan e, evime geçtim. O yüzden <laughs> mahalleden sesler geliyorsa, kendi sesim kötü geliyorsa, arada sürçülisan ediyorsam hakkınızı helal edin. Daha demin videoya başlamamamın sebebi, yani başlayamamamın sebebi arkadan vefa bozacı geçiyor. O yani bağıra bağıra geçiyor. Adamın işi bozar sonuçta ama e, bizi de bu şeyden e, mahrum bırakıyor. Neyse. Şimdiki çok böyle ne deneyim ona?
Çok mantıklı harcayacağım söylenemez. Pataküte harcayacağım çünkü elmas harcamayı ben çok seviyorum. Ve çoğu şey de bende olmadığı için, çarım da ezik kaldığı için bu şekilde yapacağım. Nelerimiz varmış abi burada? Şans yoncası kıyafet seti. Bu bizde yok ve benim sevdiğim bir set. Haricinde Thomas kartı iki yüzlük. Bak bunu almamız lazım. Büyük top arabasını görmedim. Büyük top ünvan arabası, büyük top arabası ünvan kartı. Hiç hoşuma gitmedi bu şey ama neyse. Şunları bir alalım. Al kardeşim al. Çantada tabii ki de yer yok. Pardon, çok özür dilerim. Telefon sesi alıyorum hemen. Ee, bu arada e, şu arkadaş mekanik Harley kartı. Daha demin şu arkadaşı aç bakayım. Bunlar aynen. Bunu açarken düştü. Şaşırtıcı. Oyun bayağıdır girmediğimiz için herhalde bize e, ödüllendiriyor bizi. Ödüllendiriyor. Bize değil, bize ödüllendiriyor. Şöyle bunları toplarsak teker teker kırk üç adet olmuş. Sağdan soldan da alacağız mı? Hediye paketinde bir şey var mı? Daha yok. Okey. Aç ya kırk üç tane. Gerçi dur, açma. Açma. Şöyle yapalım. Onu açmayalım. Çünkü elmas harcamadan da gelecek biraz. Biz şuradan bir şans takası yapalım sizlerle önce bir. otuz yedi tane varmış zaten. Yukarıda toplamıştım. Gökyüzünde biliyorsunuz e, e, bu gelince şey, bu etkinlik gelince gökyüzüne de bu paketleri bırakıyorlar. Hele ki şurubu içip toplayınca daha çok alabiliyorsunuz. Şimdi neyse. Ee, nerede kalmıştık? Şans takası yapacaktık. Bakalım. Ya bu şans takası çoğunlukla, ya oyuna tabii ki laf etmiyorum. Hani şöyle böyle ama dolandırma üzerine diyelim. Çünkü hiçbir şey atmıyor. Ha şanslısınızdır atar ama çoğu kişi benimle aynı şeyi düşünüyordur diye düşünüyorum. Hani kardeşim sonuna kadar haklısın, gerçekten atmıyor, atmıyordur diye düşünüyorum. Mesela bak al yüz yaptım. Hani şunu şunları atma be kardeşim. Ne biliyor musun? Setten bir parça at değil mi yani? Ya da ünvanı at ama silah mı? Aa, setten bir parça. Allah'ım bilgis oyun bile ekranı gitti bir anda. Oyun dedik kardeşim. Ben alışık değilim dedi böyle şeyleri vermeye tekte. Kardeşim çantaya bir bakım yapmamız lazım. Buraya ne oldu böyle ya? Neyse. Şunu ver bana. Aldım mı? Tamam, güzel. Bu arada şurada bir arkadaş gördüm. Okey. Tamam. otuz altı taneyi basalım. Mesela bak şu yüze kadar gelene kadar da bir şey at arkadaşım. otuz altıyı bastık. Buradan tekrar kaç tane alabilelim? Hmm.
Şöyle bir kazıklandık mı bakamadım bile ama. Hop. Oğlum elli yedi tane bastık. Bir basışta neredeyse. Ve hiçbir şey asmadı. Bu neymiş? Makine fabrikası. Anlıyorum kardeşim. Anlıyorum da kaç adet kaldı? Bir dakika. Dostlar çantanın doluluğundan dolayı kusura bakmayın. Ben bunu normalde video öncesinde boşaltmam lazım, silmem lazım falan filan ama uğraşamadım. Ya bakamadım daha doğrusu. Oyuna yeni girdim. Ne kadar kaldı? Şunu bitirelim abi biz. yedi sekiz tane lazım. Şöyle bir sekiz adet alırsak. Bas sekizi de. yediyi bastın. Bak kardeşim. Daha demin bir tane attın. Ses etmedim. Şimdi de bir zırh atarsan müthiş olur. Yok, sembol taşı. Süper. Yani bakın hep söylüyorum, hep söylüyorum. Çok fazla elmas basan biri değilseniz. Ya eksi otuz dokuzda zaten elmas basacaksınız. Yani basmadan da kasarsınız ama basacaksınız abi artık mecbur. Neredeyse ya öyle oluyor çünkü. Maalesef oyun böyle bir şey sizi zorunlu kılıyor. Abi bu etkinliklerde basın. Basıyorsanız da bu etkinlikte şans takasına çok basmamaya özen gösterin. Bu arada gelen... Ya bunları taktım bu arada arkadaşlar, soruyordunuz niye takmadın diye. Arıtmalarını yapmam lazım. Artık dört tane mozaik buradan geliyor falan filan derken şurada bu setin, e, silahı nerede acaba? Acep onu bulabilecek miyiz? Şimdi hemen tekte, e, şöyle bakıyorum. Hmm. Hadi be kardeşim be. Biz oyalama be. Bulduk şans yoncası. Atmadın mı tekte kırkı? Haydi bire. yirmi mi? Anladım abi. Olsun, doksan yedi K yaptı bizi. Neyse. Şimdi şuradan, e, şöyle bir toplam harcama. Bu arkadaşı istemiyorum. Ben bunları istemiyorum ama. Ben gerçekten bunları istemiyorum. Şöyle bir... Abi ne oldu buraya ya? Peri parçasını saldım bize. Ya bunlar ne kardeşim ya? Sat sat. Allah için sat. İstemiyorum ya. Hepsini satacağım, merak etmeyin dostlar. Şu an belki, belki diyorsunuz kardeşim böyle nasıl oynuyorsun bu, e, karışıklığı, ama ne yapalım, bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hmm, güzel. Bu da üç yüz elliye geliyor. Buradan da bir binek çekeceğiz. Hesapta binek çok az. Görüyorsunuzdur zaten. kırk olmayı düşünmüyordum fakat her gün yanlışlıkla elim çarpıyor şuradan birine. Nasıl başarıyorsam, yani her gün dedim yani girdiğim süreçlerde. Şu an otuz beşe geldim.
İstemeyerek de olsa level alacağız gibi gözüküyor. Hmm. üç K'da bunu veriyor. Okey abi. Burada üç K'da bunu veriyor. Şimdi güzel. Etkinlik. Şöyle bir kardeşim. İhtilaf. Hmm. Kral tacından almam lazım benim bir. Ama ve lakin ee, bir yüz değil ya. Bir elli tane mi? Bir dakika dur bir dakika. Kral tacı nerede? Kral tacı, kral tacı, kral tacı. Evet, yirmi dört tane var. Bu bende yoktur zaten. Bu bende vardır. Bu yoktur. Bu da yoktur. Kırmızı başlı kız silahı. Yani umarım yoktur ama bunu almak şu an ne kadar mantıklı bilemedim. Ee, şöyle bir arkadaşlar şöyle bakalım. Bu mantığa ne geliyor diye bakıyorum ama yıldız tozu falan filan, büyüme taşı, delik parçası. Abi biz yirmi dört desen altmış, otuz, hmm, şöyle bir kırk altı adet alsam, bunu da bir on onar, onar onar açsam bir şey atar mı? Alev savaşçısı falan filan. İyi, bir tane en azından bir şey attı. İyi, bir tane attı en azından. Dur bakalım. Yok, başka atmadı. Onur abi hayırlı olsun yazmış. Dostlar bu arada yani şeyi söylemiyorum. Video çekemiyorum. Şöyle böyle laflarına girmiyorum. Çünkü ben bunu ne zaman desem tekrar video çekemiyorum. Yani ne birileriyle yazı şey yapabiliyorum, ne video çekebiliyorum. Sıkıntı üstüne sıkıntılar oluyor. Onlarla da sizi germek istemiyorum. Şimdi umarım olmayan seti almışızdır. Eğer bakmadan aldık ama eğer olmayan seti almadıysak <laughs> video bitmiştir diyormuşum. Ee, bir tık bir tık ee, kendime, şahsıma, zatıma kötü ithamlarda bulunabilirim. Şimdilik ya kardeşim Allah için ya. Yani Allah için kardeşim.
Ya biliyorum arkadaşlar, şu an gerçekten siz de sıkılıyorsunuz. E, bu ne kardeşim be diyorsunuz ama ve lakin yaptık bir hata, düzenlemesini yapmadık, cerebesini çekiyoruz böyle. Cerebesini çekiyoruz. Sanki mavi liris attın da ya atsan ne işime yarayacak ki gerçi. Atsan ne işime yarayacak? Şöyle bir şunları teker teker almaya çalışalım. Bunu aldık. Buradan dört bin iki yüzlük üç binliğe aldık. üç yüz elli oldu. Buradan bir dört çeker üç başlıklı mekanik köpek kartı. Bu neymiş lan? üç başlı pardon. İhtilaf takası. Tabii ki de sıcak mermimiz yok. Klasik. Hiç, hiçbir zaman denk gelmez dostlar. Yani garibanın yüzü gülür mü? Buradan bir şey at lan bize. Ne geldi? Komutan, ha bu şey değil mi? Oyunun verdi. Yani ben de sandım bir şey geldi var ya, sevindim. Harbi diyorum sevindim. Neyse, kaç tane sihirli güç attı? Yapacağım şey mantıksız gelebilir. E, ünvanları almadım ama dostlar ama almamamın sebebi çok geç kaldım şeye. Hmm. Umarım bu arada umarım doğru şey almışımdır. Yani şöyle ki ben onun silahını mı şeyini mi almıştım herhalde. Şu an <coughs> kusura bakmayın dostlar. Ay ay. Hadi artık. Hadi artık. Ama hadi. Nerede ki kankam, neredesin? Biz bugün bulabilecek miyiz o arkadaşı? Geçtik mi? Ne yaptık? Ha, kırmızı başlıklıymış. Baltalı bir set mi lan? Baltayı bu arada çok seviyorum. Ya ama yirmi de verme be kanka ya. Güzel bu arada. kırk ver, altmış ver. Benim hayalim daha yüksek S G'ye çıkmaktı bugün. yüz K'ya oturmaktı ama yirmi yirmi vere vere biz hiçbir şey yapamayız bugün. Hiçbir şey yapamayız abi biz bu.
İlk defa altmış attı. doksan sekiz. Bu arada gitseydi onlara yüksek verseydi doksan dokuz yüz kay otururduk biz bugün. Ama ve lakin atmayınca atmıyor işte. Şunu kullan. Şöyle hazır işimiz, yani işimiz diyorum. Hazır gelmişken şunları bir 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 bakayım bir dakika. altıya atsak. iki iki. Abi fashion ruhumuz yok ki onu ona atayım, bunu buna atayım. Yani ruh olsa attım üçe. Attı lan. Şaşırtıcı. Normalde böyle bir iyilik yapmaz bana oyun. Allah Allah, ne oluyor lan? Al dörde at bunu da. Güzel. Şunları da biz bir alalım. Şimdi gelelim şu arkadaşlara. Kardeşim bir silah mermisi rica edebilir miyim senden? Silah mermisi miydi? Neydi onun adı? Bak bakmıyorum. Veriyor, verdi mi? Sıcak mermi. <laughs> Pardon, silah mermisi. Çok güzel oldu bu arada. Çok tatlı oldu dostlar. Bu seti de alıyoruz. Ama ve lakin... Aa, bir tane daha mı sıcak mermim var? Vay canına. Vay canına. Şaşırtıcı. Şu arkadaşı sat. İstemiyorum. Şöyle bir... Şimdi kıyafet dedik. Kardeşim yüksek at da bari. Ben bugün bu çarı yüz K yapacağım. Ama onun... Üf. Bu arada bu set de değişik duruyor. Denemesi bedava. Kaskı nerede? Neydi bunun adı ya? Setin ismini unuttuk. Unuttuk. Şunu bulalım. Mithril ne? Mithril Fashion kanadı. altmış mı? Şöyle bir ortalık yemin ediyorum boş eşyaya gitti. Evet. Video sonunda hepsini halledeceğim. Şu an maalesef ki ellemiyorum. Aslında videoyu durdurup uğraşabilirim ama onun hepsini halledeceğim dostlar. Allah'ım bunu da tak bari. Değişik fashion setimiz olsun. altmış altmış attı. Sevdi bu oyun beni. Bu, bu seti bu oyun. doksan dokuz buçuk mu? Yapma baba. Bizi burada bırakma. Bizi bu şekilde bırakma yani. Ayıp olur.
Ayıp olur. Olmaz. Yok, bu seti aldık. Setten sonrası zaten önemli olan bu. Şimdi kardeşim hiçbir şeye bakmıyoruz. Biz önce bir yüz K yapalım şu çarı. Nerede fashion ruhumuzu verdi değil mi bizim? Bakın görüyorsunuz, görüyorsunuz dostlar. Bundan bahsediyordum. Şu çarı bir yüz K yapalım abi hemen. Bismillah. Çok güzel. Olmadı. Şimdi olacak ama. Şimdi olacak. Sonunda artık. Sonunda. Bu, bunda da yani bilmeyenler vardır diye söylüyorum. Bir yıldızlara özellik verin. Birden sonra ikiye bile atsa ellemeyin. Diğerine geçin. Sonra iki yıldız hani böyle böyle azaltarak gidin. yüz K. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bir dünyaya. Sonunda yüz K'yı gördük arkadaşlar. Potsuz motsuz diyecektim fakat üstümde yüzbaşı madalyası var. Bu benim hiç hoşuma gitmedi. Hiç hoşuma gitmedi. Bu yüzbaşı madalyası kesinlikle şimdi hani üç yüz beş yüz etki ediyor ya. Onu çıkartınca doksan dokuzda kalırım. Bu beni sinirlendirir. Ben şimdi onun için önce bir dakika. Tamam. Şöyle bir bir. Birbirleri ikiye at. Şunları ufaktan dostlar sizin, e, huzurunuzda iki dakika sizler izlerken şunları da bir atayım ufak ufak. Bak şimdi izliyorsunuz ya, atmaz. Atmasın abi, hiç uğraşmayalım. Merak etmeyin. Hiç uğraşmıyoruz. Mis gibi. Tamam. Ya bunları uğraşma, boş ver. Şimdi şuradan şu arkadaşı bir çıkartalım. Heh, şu arkadaşsız beş yüz daha lazım. Dostlar taktık mı takıyoruz. Kusura bakmayacaksınız. O yüz K alıp öyle bitirmeyi düşünüyorum videoyu. Yeter diye de umuyorum Fashion ruhunun. Şimdi, e, var mı bir yıldız gözüken? Vardır. İlla ki vardır. Olacak. Burada bir arkadaş var. Bismillah. Ne oldu lan? altmış verdi. Bu, bugünkü bu arada. Şey olmadı. Vallahi hiç istediğim gibi olmuyor dostlar şu an. Yani yüz K'ya oturduk da istediğimiz şekilde oturamadık. Bir artı yüz falan verse bir şeyden, e, tam oturacağız. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Bak verdi. kırk verdi. Allah belanı vermesin. Bismillah verdi.
Hadi abi, hadi. Yüksek bir şey verirsen iyi, ol-, iyi olacak ama. Bir yıldız, bir yıldız. Bir yıldız kardeşim. Frankenstein kanadı. altmış. Ha bu arada biz oturmuşuz zaten, tamam. Şöyle yüz bir K hatta misler gibi yüz bir K ile videoyu bitirdik. Şöyle söyleyeyim dostlar. Hani belki biraz uzun oldu ama kısacası hülasa bu şekilde hem altın kasabiliyorsunuz hem de etkinlikten yararlanabiliyorsunuz. Çoğunlukla şansınız atmıyor bazen ama bakın attı. Fashion'ımı aldım, setimi aldım. Fashion ruhunu aldım. O ruhla birleştirme etkinliğini yaptım. Sonrasında gelen, e, parçalarla, e, şuradan mesela hediye paketinden, şu şunun kutudan gelen parçalarla, e, burada nerede abi? Buradan taşlar elde ettim. Taşları birleştirdim. Etkinliği geliyor zaten. Bununla birlikte etkinlik de geliyor. Bu etkinliği yaptım. Fashion birleştirme yaptım. Onu yaptım. Bunu hepsi birbirine bağlandırılıyor. Örneğin şans takasını yaptınız. Çok fazla elmasa gerek yok. Bakın günlük üç K. Şu an bunu da harcayabilirim. Fakat gerek yok. Yarın bir üç K daha harcayıp çarımı daha ileriye götürebilirim. O yüzden gerek duymuyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım, e, videoyu beğenmişsinizdir. E, beğendiyseniz, e, beğenmeyi, yorumlarda da hani güzel yorumlarınızı bekliyorum dostlar. E, Allah izin verirse tekrardan sahalara dönüyoruz falan diyormuşum. E, dediğim gibi tekrardan video atmak istiyorum. Fakat işte içerik sıkıntısı var. Yani tabii ki video çekmekte de arada hani müsaitlik zor oluyor ama içerik bulayın, bulun bana. E, bulayın ne lan? Bulursanız ben, e, çekmeye çalışırım. E, hepinizi çok seviyorum dostlar. E, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.